Sessizlikte görüyoruz. Dün söylemiştim, vergi rekortmenleri listesi açıklandı. 100 kişilik listede 79 kişi adının açıklanmasını istemedi. Biz de biliyoruz ki bunlar rekortmenler. Fakat gerçekten bunlar mı rekortmen? Şimdi çok enteresan bir habere imza attık beraber. Efendim, rekortmenleri bulduk. Rekortmenler, vergi rekortmenleri Nav Haber'e konuştular.
Ocak'ta aldığım maaşın Ağustos'un 4'te 2'sini alabiliyoruz. Vergiyle başından aklım almıyor yani. Adımını atıyorsun vergi, adımını atıyorsun gene vergi.
Bu ülkede esas vergi rekortmeni benim. Çünkü ben 30 milyar maaş alıyorum. Maaşımdan vergi kesiliyor. Hem aldığım her şeyden ben vergisini ödüyorum.
2024 yılının ilk yüzdeki vergi rekortmenleri açıklandı. Ama asıl vergi rekortmeni milyonlarca bordrolu çalışan. 2024 yılında 1 trilyon 144 milyar lira gelir vergisi topladı devlet çalışandan. 2025 yılında gelir vergisi hedefi 2 trilyon 129 milyar lira. Yani çalışanlar geçen seneye göre yaklaşık 1 trilyon lira daha fazla gelir vergisi ödeyecek.
Normalde vergi rekortmeni halkın olması gerekirdi. Sonuçta vergiyi bizden alıyorlar. Hepimiz veriyoruz işte. Evimize götüremediğimizi devlete veriyoruz. Ne alırsak sen de Sayın Cumhurbaşkanımıza, yani devlete gönderiyoruz.
2024 yılı vergi rekortmenleri listesi açıklandı ama sadece 21 kişinin ismi açık listede. Vergi rekortmeni 79 kişi isminin gizli kalmasını istedi.
Gerçek vergi rekortmenine baktığımızda ismi gayet açık olanlar vardır. Bunlar maaşı eline geçmeden vergisi kesilenler. Bir telefon kendine, bir telefon devlete alanlar. Bir araba kendine, iki araba devlete alanlar. Mutfak tüpüne ÖTV, tuvalet kağıdına %20 KDV ödeyen vatandaşlardır. Bu ülkenin gerçek vergi rekortmenleri.
Zaten maaş almıyoruz. Vergi dilimi de eklediği zaman zaten hiçbir şey kazanamıyoruz. Bence Türkiye ayakta tutan tek kişi SSK'lılar. Başka kimse değil vergide.
Vergiler çok ağır. Vergi diliminde Ocak'la Ağustos arasında aldığımızın %40 fark var.
Türkiye'de vergi dilimi %15 ile başlıyor. Maaş arttıkça dilimde katlanıyor. %40'a kadar çıkıyor. Bir çalışan Ocak ayında aldığı net maaşı bir daha göremiyor. 100 bin lira brüt ücreti olan bir çalışanın 8 ayda gelir vergisi kesintisi yaklaşık 50 bin lira.
2025 yılında brüt 100 bin lira ücretle işe başlamış bir çalışanın Ocak ayında eline geçen net ücreti 75.004 lira iken Ağustos ayında eline geçen net ücreti 65.745 liraya kadar düşmektedir. Yani bu 8 ayda aslında artan oranlı vergi diliminden kaynaklı toplam kaybı 49.658 liraya ulaşmıştır.
Aylık en az %8,5 gibi kayıp olduğunu sanıyorum. Onu ay ay çarpın. Yani 8,5'u her ay çarptığınızda düşünün, bir öyle gidiş var.
Vergi diliminde yani benden kestikleri beni çok etkiliyor. Benden almasın kardeşim. İndirin yani vergi dilimini.
Milyonlarca çalışanın omuzundaki en büyük yük gelir vergisi. Ama iktidar o yükü hafifletmek için adım atmıyor.
Vergi rekortmeni kim? Vergi rekortmeni biziz. Biz kimiz? Biz halk kesimleriyiz. Ben halk kesimlerini dörde ayırıyorum. İşçi, memur, çiftçi, esnaf. Dört. Kolay yani. İşçiler içerisinde beyaz yakalılar var, mavi yakalılar var. Onlar didişiyor birbiriyle. İşçiyle memur didişiyor birbiriyle. Bu esnada bu dördü içinde olmayan yüksek sermayedarlar da milyarına milyar katıyorlar. Ben bu didişmeye karşıyım. O yüzden bu nedenle böyle bültenlerde aksini söylüyorum. Bakın.